Arkadaşlar merhaba. Ben Abdullah. Kamera arkasında Tufan. Yeni bir video ile karşınızdayız. otuz Temmuz sabahı devasa bir Atlas beş roketi Mars iki bin yirmi görevini gerçekleştirmek üzere Florida'nın Atlantik kıyısının merkezindeki Cape Canaveral Hava Kuvvetleri İstasyonu'ndan yolculuğuna başladı. Varış noktası kızıl gezegen Mars. Peki Mars'a ne yolluyoruz? İsmi Perseverance. Kendisi bir gezici. Mars yüzeyinde ilerleyerek jeolojik değerlendirmeler yapacak. Eski Mars yaşamının işaretlerini arayacak ve gelecekte bu gezegeni incelemeye gelecek insan kaşifleri için doğal kaynakları ve tehlikeleri değerlendirecek. Aynı zamanda topladığı kaya ve benzeri numuneleri tüplere koyarak gelecekte dünyaya dönüş yapabildiğimiz bir Mars projesi için bizlere hazır örnekleri sunacak. Gezginimiz araba boyutunda, yaklaşık üç metre uzunluğunda, iki nokta yedi metre genişliğinde ve iki nokta iki metre boyunda. Ağırlığı bin yirmi beş kilogram. Ekranımda NASA'nın iki bin on bir yılında Curiosity adlı keşif robotunun Mars yüzeyinde yaptığı çekimleri görüyorsunuz. Perseverance de Mars'ta görevine başladığında bizlere çok fotoğraf iletecek. Mars'ın yüzeyi göründüğü üzere kayalık yapılar barındırmakta. Bu tarz bir yüzey gezicinin ilerleme sınırlarını daraltmakla birlikte derin keşifler yapmamızı da engellemektedir. Öyle noktalar vardır ki gezginimiz buralara giriş yapamaz. Örneğin kraterler. Keşke gezicimiz uçsaydı. Daha geniş bir görüş açısı yakalayarak en kritik inceleme noktalarını tespit edebilir ve bu bölgeye iniş yaparak çalışmalarını gerçekleştirebilirdi. Böyle bir tasarım mümkün mü? Mars iki bin yirmi projesinde bu sorunun cevabı aranacak. Tasarladığımız cihazımız dünya dışında başka bir gezegende ilk uçan nesne olacak belki de. Yani motorlu uçuşun ilk testi. Karşınızda Mars helikopteri, diğer adıyla Ingenuity. iki bin yirmi Mars projesinin en heyecan verici kısmı Mars helikopter testi. Bu çalışma bize çok farklı kapılar açabilir. Gezegen keşiflerinde büyük bir dönem başlayabilir. Bu videomuzda Mars helikopterimizin özelliklerini detaylı bir şekilde size aktaracağız. Dünyamızda kullandığımız helikopterlerin kanatları dakikada ortalama dört yüz ila beş yüz devir arasında döner. Bu dönüş hızı helikopteri yerden kaldırmak için yeterli kuvveti oluşturabilir. Fakat Mars'ta bu dönüş hızı yeterli değil. Çünkü Mars'ta hava yoğunluğu dünyanın yüzde biri kadardır. Bu yoğunlukta yeterli kaldırma kuvveti sağlamak için dakikada iki bin sekiz yüz ila üç bin dönüş hızına ihtiyacımız var. Mars helikopterimiz bu dönüş hızına ulaşacak şekilde tasarlandı. Bir diğer önemli konu ağırlık. Helikopteriniz ne kadar ağır olursa o kadar güçlü dönüş hızı ihtiyacı doğar.
Bu da daha fazla enerji ihtiyacı demek. Helikopteri olabildiğince hafif tutmak için mühendisler yapım aşamasında kompozit malzemeler kullandılar. Kanatları karbon fiberle inşa ettiler. Elektronik bileşenler kompakt ve çok hafif seçildi ve ortaya bir nokta sekiz kilogram ağırlığında bir tasarım çıkarıldı. Helikopterin havada kalması için itme kuvveti ağırlığa eşit olmalı. Yükselmesi için ise yerçekimi kuvvetinden daha büyük bir kuvvete ihtiyacı var. Helikopterin ağırlığı ve yarattığı itme gücü kritik noktalar. Mars helikopteri Mars gezegeninde beş metre yüksekliğe çıkabilmekte. Uçuş aralığı da üç yüz metreyi bulmakta. Bir Mars günü içinde doksan saniye uçuş süresine ulaşabilmektedir. Bu uçuş süresi için ortalama üç yüz elli watt enerji yeterlidir. Tabi bu rakamlar yapılan bir dizi deneyde ortaya çıktı. Deneyler Mars şartlarına benzer ortamlarda gerçekleştirilmeye çalışıldı. Bu verilerin gerçekliğini hep beraber Mars'ta gözlemleyeceğiz. Helikopterimizin kısımlarını birlikte yakından tanıyalım. Ekranımda gördüğünüz kısım güneş paneli. Cihazımızın faaliyetleri için gerekli olan enerjiyi burada üretiyoruz. Panelin hemen altında antenler yer almakta. Bu antenler hem geziciyle hem de Mars yörüngesindeki uydularla iletişimi sağlayacak. İki adet rotorumuz var. Enerjinin depolanması ve ihtiyaç halinde kullanımını sağlayan pillerimiz. Helikopterin ne kadar hızda ve hangi yönde gittiğine dair veri toplayan sensörler ve Mars yüzeyinin bugüne kadar çekilmemiş perspektifinde görüntüler yakalayacak olan kamera. İşaretlediğimiz kısım önemli bir bölge. Burada helikopterimizin beyni var. Çalışmaya ve yön bulmaya yardımcı olan kısım. Aynı zamanda burada ısıtıcılarımız da bulunmakta. Soğuk Mars şartlarında gövde ve hassas elektroniklere ısı sağlayarak koruyacak bölge burası. Bataryanın sağladığı enerjinin üçte ikisi ısı üretmek için kullanılacak. Helikopterin ayakları da karbon fiberden yapılmıştır. Uçuştan sonra yere inişlerde sisteme yardımcı olacak. Mars helikopteri koaksiyel rotorlara sahiptir. Eş eksenli, birbirine zıt yönde dönen iki ana rotor bulunuyor. Klasik helikopterlerde, yani tek rotorlu olan araçlarda ana rotorun dönmesiyle oluşan tork etkisini dengelemek için kuyrukta dik düzlemde dönen küçük bir rotor daha bulunur. Böylece helikopter havada dengeli hareketler gerçekleştirebilir. Koaksiyel rotorlarda böyle bir tork oluşmaz. Kaldırma kuvveti açısından koaksiyel rotor düzeni klasik düzene göre performansı daha yüksektir. Titizlikle üretilen helikopterimizin Mars yolculuğu sırasında korunması da önemli bir diğer konu. Mars'ta göreve başlayana kadar gezginin alt kısmında yer alacak. Helikopterin rotor uzunluğunu sınırlandıran bir diğer faktör de bu planlamadır.
Gezginin altına sığması için maksimum kanat uzunluğu bir nokta iki metre olacak şekilde üretim yapılmıştır. İstenilen bölgeye varıldığında ortam şartları da gözden geçirilerek gezgin helikopterin Mars yüzeyine inmesini sağlayacak. Mars yolculuğunun en kritik noktalarından biri atmosfere giriş kısmıdır. Bu iniş yaklaşık yedi dakika sürmekte olup sürtünmeden dolayı yüksek sıcaklıklara maruz kalınır. Perseverance gezgini ve Mars helikopteri bir aeroshell kapsül içine yerleştirilmiştir. Bugüne kadar yapılmış en büyük aeroshell kapsül. Mevcut ısı kalkanı iki bin üç yüz yetmiş Fahrenheit sıcaklıklara kadar etkili koruma sağlar. Videomuzun yayınlandığı tarihte kapsülün yolculuğu devam etmekte olacak. Sizler de videomuzu on sekiz Şubat iki bin yirmi bir tarihinden önce izliyorsanız vereceğimiz link ile kapsülün güneş sistemindeki konumunu takip edebileceksiniz. iki bin yirmi Mars projesinde Mars'ın hangi bölgesi incelenecek? Yani hangi bölgeye iniş yapacağız? Bilim insanları iniş bölgesini Jezero krateri olarak belirledi. kırk beş kilometre genişliğe sahip krater, kızıl gezegenin ekvatorunun yaklaşık on dokuz derece kuzeyinde yer almakta. Ekranımda Jezero kraterinin yerini ve ayrıca NASA'nın diğer görevlerde iniş yaptığı yerleri görüyorsunuz. Jezero kraterinin eski geçmişte bir göl ve nehir deltası içerdiğine inanılıyor. üç nokta altı milyar yıl öncesine kadar uzanan jeolojik açıdan zengin bir arazi. Gezgin bu bölgede eski yaşam kalıntılarının varlığını araştıracak. Helikopterin Mars'ta beş uçuş gerçekleştirmesi planlanıyor. İlk uçuş bir kalkış. Yaklaşık yirmi ila otuz saniye sabit bir şekilde havada asılı kalma ve bir inişin basit bir gösterimi olacak. İkinci uçuş ise yerden yükselme, havada süzülerek birkaç metre belli konuma uçuş ve sonrasında kalktığı noktaya geri dönme şeklinde planlanacak. Üçüncü uçuşta ise helikopter biraz daha uzaklara doğru ilerleyecek ve kalktığı konuma geri dönmeden önce uçuş yolu boyunca yüzey görüntülerini fotoğraflayacak. Dördüncü ve beşinci uçuşlar için biraz daha sınırların zorlanması bekleniyor. Daha yüksek irtifa, daha hızlı, daha uzağa ve daha yüksek rüzgarlarda uçuş performansının test edilmesi amaçlanıyor. Daha önceden belirttiğimiz gibi helikopterimiz beş metre yüksekliğe ve yaklaşık üç yüz metre mesafelere kadar tek seferde doksan saniye içerisinde uçabilir. Bir diğer konu bu uçuşların kontrolü. Dünyadan bir joystick ile anlık komutlar vermek mümkün değil.
Radyo sinyallerinin Dünya ile Mars arasında seyahat etmesi için geçen süre doğrudan kontrolü pratik olmayan hale getirdiği için Mars helikopteri manuel olarak çalışacak. İki gezegenin yörüngesine bağlı olarak birinden diğerine giden radyo sinyali üç dakika yedi saniye ile yirmi dakika yirmi beş saniye arasında sürmekte. Hangi yüksekliğe çıkacağı, ne kadar uzaklığa hareket edeceği, uçma süresi ve benzeri eylemler uçuş öncesinde komutlar girilerek gerçekleştirilebilecek. Şimdi Mars'a on adet helikopter yolladığınızı hayal edin. Zorlu Mars şartlarına adapte olmuş olduklarını ve gezegeni karış karış keşfettiklerini. İnsanoğlunu Mars'a taşımak için kritik bir dönüm noktasında olabiliriz. Tabii her şey yolunda gitmeye de bilir. İlk defa başka bir gezegende uçan bir ekipman denemesi yapılıyor. Görevin başarısını etkileyecek pek çok bilinmeyen unsur var. Helikopterimiz Mars'ı simüle eden bir odada uçtu. Gezegenin kendisi kontrolsüz bir ortam olacak. Belki de ekibin Mars atmosfer modeli tam olarak doğru değil. Veya helikopterin hareketiyle fırlatılan toz tahmin edilenden daha farklı sorunlar yaratacak. Projeyi sizlerle birlikte yakından takip edeceğiz. Evrenin derinlikleri, Voyager yolculuğu. Bir zamanlar Mars. Mars iki bin yirmi görevinin bir diğer önemli konusu MOXIE. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.